Kardeşim bir boka yara kardeşim. Senin ben amına koyayım ama. Lan ne var gerizekalı? Ya senin kafanı sikeyim. Hepinize merhabalar. Bugün LoL Arena oynuyoruz.
Vay.
Bu iyiymiş. Nitelik örsleri ne işe yarıyordu? Bu ne amına koyayım?
Herhangi bir
Sadece bunun için karakter mi alınır lan? Neyse kötü değil.
Bence de bu arada. Ahmet cümlenin yarısı duyulmuyor abi, son yarısı.
Çok geriye yaslanmıştım o yüzdendir ya.
Ha.
Verse oynayacak o ya. Ne yapıyor bu? Gel kanks. Ahmet.
Ben
Karşımızda insan evlatları mı var?
aynen. İnsan bak görüyor musun? O niye ölmüyor?
O bende metanet var oğlum.
Oo, ne vurdu lan?
Tamam siktir git portaldan. Can alıyor. Şuradaki canı alacak. Allah Allah.
Bu Morty hala ölmedi ve beni kesecek ha.
Abi ben buna can al o canları. Hepsini alman lazım onların.
Ya bu herif ne yapıyor?
Öldü bu. Ha benim pasifime falan yürüyor bir de.
Kestik onu. Güzel. Nereye bu?
Ya şunların rele, herkesin rele gitmesi beni çok tilt ediyor ya.
Ne bunlar?
Beni de. Aha bak bak.
Herkesin ne kadar aptal olduğunu buradan bile. Aha! Baba.
Ayda. Çok sıkıntı oldu abi ya.
Baba. İtem alamam.
Harbi item alaman amına koyayım. Hiç güzel değil bu ya. Ne bu, ne alacağız? Efsanevi nişancı eşyası.
Aynen öyle. Kardo.
Neyse Prizmatik Örsler'in bedeli düşünce de oyun boka sarıyor ya.
Evet abi.
En azından bu daha iyidir herhalde.
Herkes herkes NPC gibi onu istiyor amına koyayım.
Baksana.
Allah'ım bana aptal yazan adama bak. Demiş şu Morden'in oynayışı görsen Mehmet. Dersin ki vay be neler neler varmış. Dersin ki bu adam nasıl yaşıyor amına koyayım.
Abi biz bunları nasıl yeneceğiz? Büyük bir soru. Kafamı kurcalamakta yani. Ananı sikim öldüm.
Şu sağ üsttekine gitmemiz lazım Ahmet.
Samira yapma lan.
Abi çok geç yapıyoruz yani. Kaç şeyde?
Abicim. Samira yarrağı yedi.
Kanka bayma. Please. Hı. Evet Mehmet'i izleyelim.
Esmar.
Abi bunları mümkün değil, biz yenemeyiz şu an yani. Ultimiz olması lazım ya. Set çok güçlü. İyi bari bir kişiyi aldık.
Samira inanıyor.
Samira harbi inanıyor.
<laughs>
Kalpten inanıyor kazanacağına. İyi, hoşuma gitti pes etmeyen bir eleman.
Abi
Şunu alıp inansam mı geleceğine kritik yeteneklerin kritik vuruşu?
Abi bunlar nedir?
bilmiyorum.
Ne bunlar amına koyayım ya? Ver şunu tamam. Çok da tank yok ki. Neyse sette işe yarar. Adamın adı Ahri'nin ayakları lan, bu adam gelmişti daha önce.
Abi biz bunları nasıl keseceğiz? Bunlar seni keser sonra beni de keserler. Miskin senin bir şuriken isabet eder diye salladım şeyi. Ahmet yakalanma abi. Üstteki şeyi de alıyorum.
Ah nasıl bana yıkılıyor?
Abi Vlad deşiyor beni. Vlad bana
Ananı s**eyim. Oğlum Lux bu kadar vuruyor mu la burada? Ananı satayım bok gibi oynadım. Ananı satayım çok kötü oynadım.
gittim kafalı.
Oh çok güzel oldu. Keşke Volibear'a gitseydi ama. O Q kaçmasaydı alıyormuşum.
Abi bu yani bu şeye güvenmek çok kötü.
Hiç. Neyi abi?
Efsanevi nişancı eşyasına. Buna güvenmek aşırı kötü.
Güvendim, doğanın kudreti almak zorunda bırakıldım. Ah.
Ben de Dominik almak zorunda bırakıldım. Tam bir tank kesiciyim şu anda.
Yok abi öyle aptal aptal prizmatik örs almak yok yani.
Doğrudur canım. Prismatic Earth'ten iyidir ya. Oğlum fani hatıratımı alsaydım acaba ya.
Güzel.
Öldüm amına koyayım.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun gerizekalı?
Herifin kalkanını alabilir sadece.
Onu nasıl yiyorum? Ne koyayım? Bir çıkayım, E atayım. Allah'ım çıldıracağım ya.
Ama flash atar atmaz stun mı yerim ben? Evet. Rezilliğe bak şu oyunun.
Bu ne amına koyayım, ben bunu nasıl halledeceğim?
Rezil.
Abi bu adam...
Mehmet niye dışarı çıkmıyorsun lan?
Ben içeride mi kaldım ben?
Hakkıma çok söylenti dolaşıp duruyor. Geldim yere.
Evet.
<laughs> Göz şen.
Oo, fena. O sinirli gitmiş kafayı bir yere vurmuş. Anladım ben. Mehmet ya çok sinirlendi. Duvara kafa attı çocuk. Şaka yapıyorum anne.
Lan yok öyle bir şey. <laughs> Lan yani.
<laughs>
<laughs>
Yani. Aa Mehmet lan.
Nasıl görüyorlar?
Biraz şeyi kasmam lazım ya. Şu dehşet saranı aldım. Karşıma gelen ikiliye bak. Amına koyayım. Ananı sikeyim.
Ananın amı o ne lan?
<laughs> Alo. Yörek, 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 yörek. Oradaki şeyi benim almam lazım. Üzgünüm.
Oha Samira!
Ananı satayım ya.
Samira! Samira! Neyse Kindred ultisi kurtardı seni.
Oh.
Abi Samira!
Ah abi yok yok. Hasar yemiyorlar lan.
Oy. Ultiyi atmam lazımdı.
Abi.
Samira ölse beni de patlatır bunda.
Aa bende sıfır zırh var amına koyayım.
Oy. Oğlum çok gergindi lan. Abi bu itemler ne?
Ne lan?
Değiştirme şansım yok bir de.
Abi bana da çok kötü şeyler geliyor vallahi billahi.
Ulan çok kötü oldu bu ne ya? Neyse ek hasarım fazla olsun madem. Kötü şeyler geldi ya. Bu ne amına koyayım, ek 28 hasar vuruyor ya.
Bana da abi.
Çok kötü. Abi şuna patlatalım şunu.
Ananı sikeyim Volibear, sen ne yapıyorsun lan?
Abi ne olur biraz sakin oyna.
Ne oluyor, kudurdular. Dehşet salan yükü kasmaya çalışıyorum. <laughs> Aldım kalkanını.
Şu adamı kes. Çok iyi. Of tamam, tecavüz ettik.
O ne lan?
Abi alan daralınca kimin lehine olacak? Nasıl bu hasar veriyor la bana?
Oğlum harbi Akali sana niye o kadar vuruyor?
Ya da niye bana veriyor?
Allah'ım.
Ne oldu şimdi bana verince bu hasarı?
Bir kere at.
Okey.
Oğlum niye bu kadar vuruyor Akali? Gerçi senin ultin var daha.
Bilmem.
Oo. Okey set.
Ananı ananı sikeyim ya.
Yok abi.
Oğlum bunun hasar yemesini falan mı arttırmışlar?
Olabilir, bu kadar değildi yani.
Ben aşırı...
<laughs> Ben aşırı güçsüzüm demeye çalışıyorum ama sanırım gelmiyor sesi.
Evet. <laughs> Kardeş Caiz, bu itemler benim sinirlerimi bozmaya başladı artık.
Kardeş Caiz oğlum, sen kendini Kıbrıs falan mı sanıyorsun lan?
Kıbrıslılar mı diyor bunu?
Ne bileyim amına koyayım. Ruslar mı diyor geri zekalı.
Kardeş senin
Abi sus, yemeğimden kıl çıktı zaten, intihar edeceğim ya.
kimin kılı?
Benim göt kılım sanırım.
<laughs> Okey abi. O ne lan?
Bu ne?
Ahmet ne oldu?
Bir tane vurdular.
Kardeşim geber.
Ben standdan çıkamıyorum.
Oo, Zhonya falan bas.
Ya ben bu arada muhtemelen bok gibi oynuyorum ama yani bilmiyorum artık. Bunlar ne oğlum? Zoe yok ki lan oyunda.
Abi bu nasıl girdi lan portala?
Karda ultin var mı? Vardır. Oha öldü bunlar.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Oo.
Hasar vuramıyorum elemanlara.
Konuklarımızı onurlandır. Böyle konukları sik. Abi Sion hayatımda gördüğüm en kötü şey. Abi Sion geldi. Oy oy. Sıçtı. Oğlum savaşmıyoruz lan. İyi şanslı piçiz.
Yine bu salak o evlatları. Bu ne? Bu ne?
Yener misiniz? Yeniyorsunuz mu siz bunları?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum abi.
Herkeste Zhonya var, şey var.
Allah öyle.
Ahmet iyi vuruyorsun abi. Brand'e oynayabilirseniz.
Niye böyle bir şey yaptı? <clears throat> Q tutturamıyor eleman bana. Bok gibi oynuyor.
Zed'in işlevinden bahsetmek bile istemiyorum. Adam hasar vuramıyor Morde'ye. Brand'e de ulaşamıyor.
Bak görüyor musun? Ne yapacak bu Zed? Böyle yapabilir.
AZ domalttırdı. Abi alanda ölmeyin ama.
Abi ultim gelecek. Ultim yok, öleceğiz ya biz buna.
Tamam ben vuruyorum çok.
Tamam lan, kazandınız, güzel.
Pasife yürümeye başladım her şeyi bırakıp.
17 saldırı gücü bok gibi ama yine de yani okey.
Ne bebeğim?
Bir daha var ya Pink Floyd falan dinlemiyorum. Ne kadar iğrenç şarkılar bunlar. Ne Pink Floyd'u, Linkin Park.
Bir an sevindim ya.
Dinlemiyorum.
Pink Floyd bok gibi bir grup abi haberim. <laughs>
Abi bunlar bize tecavüz eder. Bizi siker siker çoğaltır bunlar.
Allah için şu Pantheon'un saçmalığına bir baksana.
Pantheon'un değil mi? Allah'ım çara bak. Aa. Lux'la Zoe de
Abi bu Sion denen eklenti ne kadar kötü.
Eğer şey gelirse Vlad. Gördün mü Vlad'ın çaldığı canı?
Abi
Vlad'ı nasıl yeneceğiz ya? Abi bunlar çok sıkıntı. Kim lan birinciler?
Hadi.
Oy amına koyayım, onlar nasıl birinci olmuş?
Hadi oynayacağız hadi.
Zoe Lux.
O ne?
Stun yediğimiz gibi ölüyoruz. Sion...
Oğlum çok fena vuruyorum ha.
can almaya gitti salak. Niye öyle bir şey yaptı?
Bu ne oğlum? Bu ne demek lan? Ananı satayım!
Sana bir şey göstereceğim daha.
Lan.
Lan ne yaptı?
Bu ne oğlum?
Lan oğlum okumadan seçtim ya.
Mehmet ne oldu abi?
Abi yarrağı yedim, o oldu.
Ne oldu lan? O aldığı şeye bak. Şöyle bir basalım.
Oğlum Samira ölmüyor. Samira ölmüyor.
Oh.
Abi yaptığım trole bak. Abi okumadım tam ya, ya da okudum da hiç anlaşılır yazmamışlar ki ya.
Öldün.
Samira inanılmaz güçlü.
Pantheon.
Pantheon da çok akıllı.
Evet.
Oh Mehmet güzel dodge.
Güzel flash Mehmet. Oh güzel. Ya şu orağın bedeli çok canım sıktı Mehmet. Harbi gırtlaklayacağım seni çocuk.
Okay.
Oo ben öldüm.
Çok kötü olmuş onu aldığımda.
Okey.
Ah Zed.
Evet Samira.
Ah.
Evet Samira. Oo şunu almam lazım. Ben de senin sesini okey abi.
Okey abi şu an gayet hoş. Kardeşim gel buraya. Al şunu. Aptal orospu çocuğu, ne ağladın ya?
W
Kardeşim. Kardeşim bir boka yara kardeşim. Stun at birader. Birader stun at. Kardeş ya senin ben amına Lan ne var gerizekalı? Ya Lilia senin oynayacağın oyunu Kanka sen buradan ama yani yapılmaz ki bu.
1800 vurmuş bana. Evet abi.
Ya senin kafanı sik.
ya Mehmet. Hı?
<laughs> Mehmet abi bir şey yok.
Ne yapıyorsun be amına koduğum, ne yapıyorsun lan?
Ananı
Şansınızı sikeyim, şansınızı.
Mehmet nasıl gidiyor abi? Ozan ne salaksın amına koyayım ya. Bu neydi? Şurada alttaki çiçeği alabilecek misin?
Seni
Aa
Lilia Allah senin
kesebileceğin.
flash'ın yokmuş lan.
belanı versin. Orospu çocuğu, hayatıma girdiğin günü sikeyim senin. Çık siktir git şu oyundan ya.